Kalın bir buz örtüsünün altında gizlenmiş bir dünya düşünün. Bu, donmuş derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen gizemler barındıran devasa buz nehirleri olan buzulların cazibesidir. Teknolojideki son gelişmeler, dünya tarihimize dair anlayışımıza meydan okuyan şaşırtıcı keşifleri ortaya çıkararak yüzeyin altına göz atmamıza olanak sağladı. Zamanda donmuş antik ormanlardan mikroskobik yaşamla dolu karmaşık ekosistemlere kadar, buzulların altında ortaya çıkarılan sırlar, gezegen anlayışımızı yeniden şekillendiriyor. Geçmiş ve günümüzün çarpıştığı, gezegenimizin hem direncine hem de kırılganlığına bir bakış sunan buzulaltı keşiflerinin büyüleyici dünyasına bizimle birlikte dalın. Buzulların heybetli ağırlığının altında yaşam devam ediyor. Güneş ışığından ve yüzey dünyasının tanıdık ritimlerinden kopuk, bu ekstrem ortamlarda benzersiz ekosistemler gelişiyor. En dikkat çekici keşifler arasında binlerce metre buzun altında mühürlenmiş geniş su kütleleri olan buzul altı gölleri yer alıyor. Antarktika'daki Vostok Gölü gibi bu göller, milyonlarca yıldır izole bir şekilde evrimleşmiş mikrobiyal toplulukları barındıran antik yaşamın zaman kapsülleridir. Bu organizmaların incelenmesi, dünyadaki yaşamın sınırları ve diğer buzlu dünyalarda yaşam potansiyeli hakkında paha biçilmez bilgiler sağlıyor. Bilim insanları, buzun altında akan nehirler ve göller ağında yaşayan balıklar ve kabuklular da dahil olmak üzere daha büyük organizmaların kanıtlarını keşfettiler. Bu keşifler, yaşamın olağanüstü uyum yeteneğini ve en uç ortamlarda bile dünya ekosistemlerinin birbirine bağlılığını vurguluyor. Buzulların altındaki dünyayı keşfetmek kolay bir iş değil. Bilim insanları, bu zorlu ortamlara erişmek ve incelemek için sürekli keşif sınırlarını zorlayarak bir dizi araç ve teknik kullanıyor. Buzul altı göllerini incelemek için kullanılan başlıca yöntemlerden biri buz sondajıdır. Bilim insanları, özel matkaplar kullanarak kalın buz tabakasını deler ve buzulun tarihine ve tanık olduğu iklime bir bakış sunan buz çekirdekleri çıkarırlar. Bu buz çekirdekleri, geçmiş iklim koşullarını yeniden yapılandırmaya yardımcı olan ve iklim değişikliğine dair değerli bilgiler sunan hapsolmuş hava kabarcıkları, toz parçacıkları ve diğer ipuçlarını içerir. Daha büyük buzul altı ortamlarını keşfetmek için bilim insanları uzaktan kumandalı araçlar veya roviler kullanır. Kameralar, sensörler ve örnekleme cihazlarıyla donatılmış bu su altı robotları, buzul altı göllerinin derinliklerinde gezinebilir ve göl yatağının topografyasını haritalayabilir. Buzullar, donmuş manzaralardan daha fazlasıdır. Dünyanın iklim tarihinin kayıtlarını koruyan zaman kapsülleridir. Buz katmanlarında hapsolmuş halde bulunan kemiğe benzeyen ilginç fosiller keşfedildi.
Bu fosiller devasa büyüklükte tarih öncesi hayvanlara ait olduğu iddia edildi. Birçok teoriye göre mamut ve kılıç dişli devasa hayvanların olduğu düşünülmektedir. Ayrıca bu bulunan fosiller sonucunda ortaya çıkan teori ise, buzulların altında keşfedilmeyi bekleyen çok ilginç keşiflerin olabileceğini farkına varıldı. Bilim insanları, bu hapsolmuş elementlerin bileşimini analiz ederek, geçmiş sıcaklıkları, sera gazı konsantrasyonlarını ve volkanik aktiviteyi yeniden yapılandırabilirler. Bu antik iklim kayıtları, dünyanın iklim sisteminin doğal değişkenliği ve geçmiş iklim değişikliğine neden olan faktörler hakkında paha biçilmez bilgiler sunar. Geçmiş iklim değişikliğini anlamak, gelecekteki iklim senaryolarını tahmin etmek ve insan kaynaklı iklim değişikliğinin etkilerini azaltmak için çok önemlidir. Buzul altı gölleri gibi ekstrem ortamlarda yaşamın keşfedilmesi, yaşamın sınırları ve dünya ötesinde yaşam potansiyeli hakkındaki anlayışımız için derin etkilere sahiptir. Bu zorlu koşullarda gelişen ekstremofil olarak bilinen organizmalar, yaşamın nerede var olabileceği ve alabileceği biçimler hakkındaki varsayımlarımıza meydan okuyor. Ekstremofiller, bir zamanlar yaşanmaz kabul edilen ortamlarda hayatta kalmak için adapte olmuş, aşırı sıcaklıklara, basınçlara ve kimyasal dengesizliklere dayanıklıdır. Varlıkları, Güneş sistemimizdeki ve ötesindeki diğer gezegenlerde ve aylarda yaşam potansiyeli hakkındaki anlayışımızı genişletiyor. Ekstremofillerin incelenmesi, yaşam için temel gereksinimler ve organizmaların aşırı koşullarda hayatta kalmak için kullandıkları stratejiler hakkında değerli bilgiler sağlar. Buzulları inceleme ve anlama aciliyeti hiç bu kadar büyük olmamıştı. İnsan faaliyetleri nedeniyle gezegen ısındıkça, dünya çapındaki buzullar endişe verici bir hızla eriyor. Bu erimenin derin sonuçları var. Yükselen deniz seviyelerine katkıda bulunuyor, tatlı su kaynaklarını etkiliyor ve küresel ekosistemlerin hassas dengesini tehdit ediyor. Buzulların hızlı erimesi, içerdikleri paha biçilmez bilimsel verileri de tehdit ediyor. Buzullar küçüldükçe ve kayboldukça, barındırdıkları antik iklim kayıtları ve benzersiz ekosistemler de yok oluyor. Bu verileri sonsuza dek kaybolmadan önce toplamak ve analiz etmek için zaman çok önemli. Bilim insanları, buzul erime oranlarını izleyerek iklim değişikliğinin etkilerini gerçek zamanlı olarak takip edebilir ve gelecekteki deniz seviyesi yükselmesini ve diğer sonuçları tahmin etmek için modellerimizi iyileştirebilirler.
Buzul araştırmaları, dünya tarihimizi, yaşamın sınırlarını ve iklim değişikliğinin yarattığı zorlukları anlamamızı ilerletmek için büyük bir umut vaat ediyor. Buzun altındaki gizli dünyaları keşfetmeye devam ettikçe, geleceğimizi şekillendirme potansiyeline sahip yeni bilgiler ortaya çıkarıyoruz. Ancak bu vaatle birlikte sorumluluk da geliyor. Buzulların altındaki kırılgan ekosistemler, insan faaliyetlerinden kaynaklanan kirlenmeye ve bozulmaya karşı savunmasızdır. Bu bozulmamış ortamları keşfederken, bunu sorumlu bir şekilde yapmak, etkimizi en aza indirmek ve gelecek nesillerin barındırdıkları harikalara hayran kalmaya devam edebilmelerini sağlamak çok önemlidir. Araştırmaya yatırım yaparak, uluslararası işbirliğini teşvik ederek ve buzulların önemi konusunda farkındalık yaratarak, barındırdıkları sırların, gelecek nesiller boyunca bize ilham vermeye ve bilgi vermeye devam etmesini sağlayabiliriz. Buzulların altındaki sırlarını ve bu sırlar ortaya çıktığı gibi, büyük bir tehlike göz önünde bulunmamızı ortaya kayar.